Çin hurması olarak da bilinen hünnap meyvesi başkentin yanı başında Güdül ilçesinde yetiştiriliyor. Faydaları saymakla bitmeyen hünnaba ise ilgi büyük. Güney Asya'ya özgü bir meyve olan hünnabın içerisinde tek bir çekirdek bulunuyor. Küçük ve yuvarlak bir yapıya sahip olan meyvenin ise faydaları saymakla bitmiyor.
Bak şurada daha güzel şey var. Bakalım oraya.
Hünnap meyvesi kemikleri güçlendiriyor, uykusuzluğa iyi geliyor, kan dolaşımını düzenliyor. 8 yıldır atalarından kalan arsaya 150'den fazla hünnap ağacı diken ve her yıl yüzlerce kilo hünnap hasat eden 76 yaşındaki Ferhat Çolak, ilerleyen yıllarda Güdül'ün Türkiye'nin hünnap merkezi olacağını belirtti.
Hünnap yetiştirmeye başladık. Bu tahminen 7-8 senedir köyümüzde yetiştiriliyor. Gittikçe çoğalıyor. İleri bir tarihte Güdül ve köylerinde Minab'ın yani şeyi burada olacak yani.
Hünnap'ın merkezi burası.
Minab'ın, Hünnap'ın merkezi Güdül Yeşilöz olacak ve köyleri olacak yani. O derecede yetiştiriyoruz. Geçen sene tahminen ilçe tarım 7-8 bin tane şey dağıttı. Belediye ile beraber ortaklaşa fidan dağıttı. Hepsini diktiler. İşte herkes dikiyor ve gayet de güzel yetiştiriyoruz. İyi de para yapıyor yani. Bir sıkıntısı yok. Bakımı da kolay. Sadece toplaması zor dikenli olduğu için. Biz de aile bütçemize katkı sağlıyoruz. Emekliyiz. Emekli olduğumuz için de bu işleri yapıyoruz yani. Herkesin de yapmasını tavsiye ediyoruz yani. Hünnap meyvesi sindirim için eşi emsali bulunmayan bir şey. Bir de şeker hastaları için ne kadar yiyebilirse yesin dokunma şansı yok yani. Hiçbir şekilde dokunma şansı yok yani. Ben tahminen günde 2 kilo yiyorum yani. Şey yok. Sıkıntı yok yani.
Kaç ağaç var abi sende?
Bende 150 tane ağaç var. 150 tane ağaç var. Bu sene şey az, hava iklim değişikliğinden dolayı çok erkenden sıcak olduğundan şeylerini, çiçeklerini döktü. Yani %50 hasılat şey var, zarar var yani. %50. Ama Allah bereket versin. Ona göre de satıyoruz yani. Şey yok, sıkıntı yok yani. Burada tahminen senelik 30-40 ton falan kalkar yani. Şu anda. Şu anda. Tahminime göre ağaç sayısını kesin olarak veremem ama o 40 bin tane, 30 bin tane falan dikildi yani komplesi yani. Bütün meyve vermeye başlıyor.
Meyve veren.
Meyve veren de var yani. Meyve vermeye de başlıyor. Gayet de iyi yani. Bütün arkadaşlar da hevesli olarak çalışıyorlar yani. Şey yok yani. Bu mesela eskiden şey verirlerdi bize kinin. Bu ilaç.
Yani bu bütün hastalıklara karşı ilaç yani. Gayet güzel şeyi var yani. Vücuta yara işi var yani. Gerek kalmaz, hiçbir şey kalmaz. Bu meyveyi yiyen hiç doktora bile gitmez. Doktora gitmesine bile gerek yok yani.